Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü set çekimlerinden oyuncuların yepyeni paylaşımlarını sizler için bir araya toplayarak yayınlamaya devam ediyorum. İşte dizinin sevilen karakteri Nare'yi canlandıran Sahra Şaş'tan yepyeni bir paylaşım geldi. İşte sevilen oyuncumuz kuaförden muhteşem paylaşımlar yaptı. Kuaförde hazırlanırken yepyeni paylaşım yapan oyuncumuz sete hazırlığından muhteşem paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Bugün de 35. bölüm set çekimleri hızla devam ettiriliyor. İşte setten ekip ve oyuncularımızın yepyeni paylaşımlarını sizler için anında yayınlamaya devam ediyoruz. Birbirinden yeni set paylaşımları getirmeye devam edeceğim. Sizler de Uzak Şehir dizisinden yeni haber ve bilgiler, yepyeni kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar. Hoşça kalın, iyi seyirler.